Herkese selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi evden çıkış yapıyoruz. Yasin arabada beni bekliyor. Bizim her zaman gittiğimiz bir milli park var biliyorsunuz. Geçen vlogda da göstermiştim. Böyle çantayı doldurduk. Evde ne varsa kek de yapmıştım. Kısır da vardı. Böyle bir çanta yaptık ve oraya gideceğiz. Ama Efe bizle gelmeyecek. Bir dakika. Şöyle giyindim. Tight giydim bugün. Şöyle bir ceketim vardı. Onu giydim. Umarım üşümem. Meraklısı olduğu için dedi ki beni Nana'ya bırakın. Anneme Nana diyor. <laughs> O yüzden Efe'yi oraya bırakacağız. Biz Yasin'le böyle baş başa birazcık vakit geçireceğiz. Sizi de yanımda götürüyorum. Bakayım şimdi neredeler? Buradalar. <laughs> Oh oh oh.
Ver ver. Oturmasın ver.
Dur Mira. Mira çok elleme ama, tamam mı? Ha yavrum. Çıktık. Bu kedi de normalde sokak kedisinin yavrusu. Bu kapının önünde hep kediyi besliyorlar arkadaşlar. Kedi de herhalde hamileymiş. Bizim çatı katı var. Oraya gitmiş ve doğum yapmış. Annem de sabah görüyor bunu. 3 tane doğurmuş. İşte sonra bu kedi de diğer ikisini almış götürmüş. Bunu da burada bırakmış. Şimdi bunlar da kıyamadılar bırakma. O yüzden Merve de aldı kediyi. Bırakmıyor. Şimdi Efe de görünce onu. Bizimki biraz kedi manyağı. Biraz onunla oynasın. Biz de parkımıza gidelim. Güzel bir Shell'den canım sandviç çekti. Şu Shell'in sandviçlerini biliyorsunuz. Onlardan alalım. Sonra orada görüşelim. Evet. Bu nasıl?
Doğru.
Bu nasıl kalkıyor? Şunu tutsana şu. Benim en sevdiğim şu kaşarlı. Sen istiyor musun? Alayım mı?
Al bir tane daha.
Aynısını alayım. İstiyorsan farklı ton balık var. Sushi yemedik, hiç yemeyelim. Neyse aynı aldım. Hiç yemedik biliyorsun.
Al istiyorsan.
<laughs> Yok almayayım.
Emin misin?
Eminim. Şimdi kendime meyve suyu alacağım. Ne alsam ne alsam. Kaprisan yok galiba ya. Şöyle bir tane kahve alıyorum.
Onu kaldırır istersen. Kalkıyor mu? Market.
Sütlü mü?
Cappuccino ya.
Ezan. Sonra değil. Maalesef ki ben. Bence çok.
Evet.
Öyleydi değil mi?
Yanlış gördüm.
Ters.
Ne oluyor lan?
Koşuyor bebeler.
Burası tamam. Burası tamam değil.
Ters mi koydun acaba? Burası da tamam. Bunlar olmazsa olmaz. <laughs> Diyecektim ki çayı unuttun mu? Unutmamışsın. Ben unuttum sandım. Bu bir yamuk mu duruyor, bana mı öyle geliyor ya?
Yok yok, düz duruyor da şey.
Şey eğik galiba.
Yer. Ha, iyi, aynen.
Ya mumu yakacak.
Yok herhalde.
Tabii. Tamam gel.
Müthiş şey, çok rahat.
Maç mı izleyeceğiz?
Bakayım öyle.
<laughs> Bizim bir oturuşumuz bir de kalkışımız oldu arkadaşlar. Oradan mı gidiyoruz? O kadar soğuk ki inanın dayanamadık. Böyle bir yarım saat oturduk mu?
Yani işte 40 dakika, 45 dakika falan.
Çok soğuk arkadaşlar. Yani. Oo. Kesin yarın ben meftah, biliyorsunuz beni. Her zamanki halim. Neyse eve gidelim de arabada ısınırım şimdi. Bindik. Oh. Bakın ellerim hissetmiyorum. Başımı kaşıyorum ama bu ellerim uyuştu. Bu ne soğuk ya. Uf, fazla dışarı çıkmadığım için bilmiyordum bu kadar dehşet bir soğuk olduğunu. Gerçekten Allah'tan Efe gelmemiş, yoksa üşütürdü. Bir de o yerinde durmuyor. Terler de üşütürdü. İyi ki gelmemiş. Onu da şimdi almaya gideceğiz. Hazırlanıyor, bizi bekliyor. <laughs> Sıkıldı hemen orada. Babam da yok. Babam artık sezonu açtığı için. Bu arada biliyor musunuz bilmiyorum. Daha önce bahsetmedim sanırım. Babam Antalya'da çalışıyor benim. Oh. Sezonluk yani yazın. Full orada. Allah kolaylık versin babacığım. Seni seviyoruz. İşini halletsin. Orada da klimayı açtı ama neyse ki hafta havalar çok sıcak oluyor. Allah'a bin şükür buraya daha çok geliriz diye düşünüyorum. Çünkü burası gerçekten sessiz, kalabalık evet ama böyle o kadar büyük bir yer var. Yer ki bilmiyorum geldiniz mi? Bahçeşehir'de Milli Park diye geçiyor. Yani bu yakınlarda olanlar mutlaka gelsin. Sandalyenizi, masanızı alın. Masanız, sandalyeniz yoksa bile böyle küçük küçük kulübeler var. Hani piknik yapıp oturabileceğiniz. Ne bileyim böyle yere bir battaniye bile atın oturabilirsiniz. O kadar güzel bir yer. Yazın falan bayağı burada oluruz diye düşünüyorum ama şimdi soğuk. Yedik içtik. Şimdi kalktık. Evimize gidiyoruz. Evim evim. Güzel evim diyorum. Sizinle evde mevde bir yerde görüşürüz arkadaşlar.
Size günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisin. Ya da banyoda bıraktım. O an şarjım bitti kameranın ve ben de bir daha bir şey çekemedim. O yüzden ertesi günden devam edelim dedim videoma. Şimdi kargolarım var biliyorsunuz biriktirdiğim. Anca gelen, hala gelmekte olan hatta. <laughs> Bölük pörçük. Şöyle kargolarım var, göstereyim size. Hala gelmeyen 3-4 kargom daha var. Bugüne yetişirse onları gösteririm. Eğer yetişmezse de artık sizinle bir sonraki videoda. Bir dakika bıçak alayım. Nereden ne almışım hatırlamıyorum bile yani, düşünün. Ne aldığımı görüyorsunuzdur beni. L'Oreal'den 3 tane ürünüm var arkadaşlar. Bu kaş, bak şu kaş ürününü görmüşsünüzdür daha önce. Bunu çok merak ediyordum. Kaşlarda çok güzel etki verdiğini söylüyorlardı. Bir tane bundan aldım. Sonra şu NYX'in bir pudrası var. Bunu aldım. Küçük boyuymuş. Ben idrak edemedim o an küçük olduğunu. Şöyle bir kapatıcı aldım Maybelline'den ama bu böyle pembe alt tonlu geldi. Niye bu böyle geldi ben anlamadım. Ben bunu böyle mi söyledim ya? Baksana da. Pembe. Bakacağım şimdi.
Arkadaşlar ben buradayım. Bay bay.
Pembesini söylemişim. Yani niye böyle bir şey yaptım ben bilmiyorum. Diyeceğim. Niye pembe söyledim hiç bilmiyorum inanın ki.
Biraz hastayım.
Sonra Trendyol Milla'dan böyle bir kargom var. Ona bakalım. Şu bluzu hep böyle Instagram'da karşıma çıkıyordu. Sonra dedim ki görmüşken hatta alayım. Çok beğendim. Bakın böyle tek, şöyle tek omuzu var. Şurada böyle bir tokası var. Bakın böyle bir şey. Çok tatlı ama rengi de çok güzel. Çıt çıtlı ama. Şöyle bir şey. Yazın falan çok güzel olur. Sonra şöyle bir kargomuz var. İyi bence.
Şimdi şöyle bir kargo. Bir sürü toka aldım. Bakın böyle. Çiçekli, böcekli tokalardan aldım. Böyle yazın bunlar bence çok tatlı oluyor. Bakın sarı da var. Şöyle. Yani böyle göndermeleri biraz saçma bak. Direkt böyle poşete atmışlar. Bir jelatinleseydiniz yani. Şöyle renkleri var. Çok tatlılar. Ben onları böyle takıyorum biliyorsunuz. <laughs> Yani yazın bunlar çok tatlı oluyor. Ve bunları böyle 2, 4, 5'li çok uygun bir fiyata aldım. Şöyle bir terlik aldım. Hemen size onları da göstereceğim. Böyle ayağımdan çıkartmadığım terliklerim vardır biliyorsunuzdur. Onların da beyazını aldım. Şimdi bak. Şöyle. O kadar tatlı ki. Şöyle. Şöyle terlikler. Ay çok güzelmişti bu. Böyle mi kız? Birazcık böyle kargoda zede şey olmuşlar ama. Şöyle çok tatlı terliklerden aldım. Çok da ağır. Mesela benim bej rengi de böyle ağır ama siyahı ağır değildir. Bunun siyahını da alacaktım. Bendeki olan siyahı biraz hasarlı. Çünkü bayağıdır kullandım ben onları. O yüzden siyahını da alacaktım ama numaram yoktu. Tam numaranızı alabilirsiniz. Yani bana bunlar tam olacak gibi. Daha gerçi denemedim. Bunlar da böyleydi. Bunların linkini de bırakırım size. Paketim var. Hiç hatırlamıyorum. Ne aldığımı da hatırlamıyorum. Hangisi geldi, hangisi gelmedi onu da hatırlamıyorum. Bakın az daha deliyordum yani. Bunları denemeli birazdan gösteririm size. Şurada iki tane tulum var. Çok tatlı. Şöyle bir takım aldım öncelikle bakın. Şöyle yelek. Ve altına şöyle çok tatlı bir lastikli pantolon. Bunları birazdan deneyeceğim zaman görürsünüz ama çok güzelmiş. Ben medium aldım böyle biraz daha salaş ve bolsun diye. Sonra şöyle bir elbise aldım. Elbise çok ağır arkadaşlar. <laughs> Keten bir elbise bakın. Şöyle upuzun.
Keten bir elbise. Bunu da deneyeceğim biraz. Şöyle Suit Collection'dan bir etek aldım. Aslında iki tane daha eteğim var. Aa, değilmiş, elbiseymiş. Bu elbiseymiş. Bundan daha iki tane daha etek aldım. Biliyorsunuz ikinci ürünü %25 bir indirim var. Şöyle bir çorap aldım. <laughs> %25 indirim olsun diye. İlk başta bir elbise aldım. Bu elbisenin linki şuraya bırakacağım yine görselini. Bu elbiseyi geçen sezonda almak istiyordum çok. Ama bir türlü alamadım. Yani stoklar yoktu. Bir şey oldu. Ben o elbiseyi kaçırdım ama bu sene böyle bedenini umarım tutturmuşumdur. Şu elbiseyi biliyorsunuzdur. Bakın. Bu elbiseden ben de aldım. Bayağı uzun ve güzel ve keten bir elbise bu arada. Bunu illaki görmüşsünüzdür. Ama 38 beden aldım. Umarım bana olur. Kargomuz daha var. Bu da Milla'dan yaptığım bir alışverişti. Şöyle Milla'nın bu kolsuz çıçlı body'lerini çok seviyorum. Bütün yaz benim kurtarıcım oluyorlar. Şöyle bu rengini aldım. Bu bej diye aldım ben ama birazcık değişik bir renk. Neyse şöyle çıt çıtlı kolsuz body'si. Bunun beyazını da aldım aynısını. Şöyle bu da beyaz olanı. Dediğim gibi bütün yaz ben bunlarla çok rahat ediyorum. İki tane de pijama takımı aldım. Biri şu leoparlı. Hiç leoparlı bir pijama takımım olmamıştı. <laughs> Şöyle 40 aldım arkadaşlar. Böyle bol dursun diye 40 aldım. Şöyle altı, bu da üstü. Tatlı bir şey, fena değil. Bir de siyah aldım bir tane. Bu da saten. Ben de bunun uzun kollusu vardı. Dedim ki kısa kollusu neden olmasın. Bu da böyle kısa kollu. Bu da şöyle altı. Yazın ben bunları seviyorum. Güzel oluyor. Aldıklarım şimdilik bu kadar. Daha gelecek kargom var. Gün içerisinde geldiği zaman size tekrar göstereyim. İlk giydiğim elbise bu. Keşke bir beden küçük mü alsaydım diye düşünüyorum. Çünkü burası, bakın şurası şöyle biraz pot. Ama bunu herhalde terzide falan yaptırırım. Bu böyle bayağı uzun. Şöyle bir detayı olan bir elbise. Yani bilemedim sizce.
Bronzlaşınca falan güzel gider. Benim yanlarım var arkadaşlar. Aslında bir garip mi durdu diyeceğim de yok, fena değil. Yok yok, güzel, kötü değil bakın. Elbise de bu arkadaşlar. O kadar tatlı ki. Ben dedim ki bu sene uzun elbise almayacağım. Çünkü gerçekten geçen seneden falan bayağı uzun elbiselerim var. Ama görünce dedim ki tatlı olacaktır. Bakın şurası kesmiş. Yani burada falan bunu giyerim. Denize de götürür müyüm bilmiyorum. <laughs> Birazcık beni şey gösterdi ama kilolu. Ama çok tatlıymış. Böyle bayağı keten efil efil bir elbise. Fena değil. Bu da böyle. Biraz iç gösteriyor. Ona göre çamaşır giyersiniz. Burada da böyle ayarlanacak şeyleri var. Bu da böyle bir elbisemiz. Şu takımın tatlılığı nedir ya? O kadar beğendim ki bunu. Bakın altındaki pantolonu şöyle. Biraz kumaşı karışık. O yüzden pek belli olmuyordur ama bu tam ben. Yani benim içine en rahat ettiğim buydu şimdiye kadar. Denediğim iki elbise arasında. Bunu çok beğendim arkadaşlar. Kesinlikle yazın alın bunu. Böyle giy çık bir parça. Kumaşı da nasıl biliyor musunuz? Böyle. Çok bayağı kaliteli bir kumaşı var. Bu da güzel. Giyip göstermek istedim. Bu da small aldım. Aslında X small da alabilirmişim. Birazcık bayağı bir bol yani. Ne bu, ben anlamadım. Ben mi kilo verdim? <laughs> Bu Milla'nın ürünleri mi bir garip, ben anlamadım. Bu da çok tatlıymış. Bakın bununla bile böyle giy çık yapabileceğiniz bir, ama burası biraz bol, bayağı bol. Şöyle. Yoksa şurası falan. Şöyle çok tatlı bir üst. Tekrar giydim arkadaşlar. Sizce bunu iade etmeli miyim? Bir içime sinmedi ya. Bilmiyorum. Bayağı bir uzun. Onu da geçtim. Beni kilolu gösterdi. Sanki böyle hamileymişim gibi falan bir gösterdi. Hamile miyim bilemedim. Biraz burası da dar. Burası daha da bol.
Ama böyle giyip çıkmalık yazında fena olmayacak bir elbise gibi. Sizce? Evet. Bir market alışverişi yaptım. Akşama ne yemeği yapacağım, ne yemeği yapacağım bilemedim arkadaşlar. Ben de Yasin'le konuştuk. Dedik ki böyle bir kızartma yapalım. Yanında güzel bir makarna, böyle bol naneli, salçalı. Çok güzel, severim. O yüzden evde birkaç eksik vardı, onları aldım. Bakın bir tane ne almışım? <gasps> Bu yüzey temizleyiciymiş. Ben bunu şey sandım, biliyor musunuz? Yumuşatıcı sandım. Böyle ABC'nin yumuşatıcısı var biliyorsunuz. Bu yüzey temizleyiciymiş. Allah kahretmesin. Yani ve iki tane açılmamış yüzey temizleyicim var. Neyse, bir tane şöyle cif aldım. Şöyle domates. Bir tane de kabak. Biraz da limon almıştım. Sonra böyle makarna. Bu makarnayı çok seviyorum. Böyle iki paket aldım. Şurada nanem var. Penne olan da güzel. Bundan. Şöyle bir tane domestos aldım. Renk benim için hiç fark etmiyor. Domestos, domestos olur. Bir tane daha. Allah. Allah'ım bu nedir? Ben bunu iki tane yumuşatıcı sandım. İnanın ki ya. Bunu acaba çamaşıra koysam <laughs> ne olur? Mis gibi kokuyor. Gerçekten. Mis mis. Sleepy. Aldıklarım da bu kadardı. Herkese selam. Size çekemedim çünkü Instagram'a böyle birkaç onunla ilgili bir şeyler attım. Oradan beni takip ediyorsanız orada görürsünüz. Akşam yemeğimiz kızartma ve makarna arkadaşlar. Bu şekilde size göstereyim dedim. Kızartma çok seviyorum. Uzun zamandır yemedim. Havalar böyle güzelken, elimde de böyle malzeme varken dedim ki bir kızartma yapayım. Salçalı ve bol naneli bir de makarna yaptım yanına. Şimdi edit yaparken fark ettim ki videonun kapanışını çekmemişim arkadaşlar. Videoyu da burada artık kapatayım. Hemen yarın bir video başlatacağım çünkü. Artık sizinle yarın tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Videomu beğenerek, yorum yaparak da beni desteklerseniz daha da çok <laughs> sevinirim. Artık sizinle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.